Elinize sağlık beyler. İyi misin tatlı çocuk? Anlaştık değil mi? Duru yok. Duru'yu unutuyoruz. Okey? Ben de öyle düşünmüştüm. Bakalım bunda ne varmış? Çok tatlı değil mi ya? Kerim. Eğer Duru'ya yaklaşmaya devam edersen dudağını değil kafanı da patlatırım. Gidiyoruz.
Selam gecenin prensesi. Ne oldu sana? Melike Hanım'la Hazal da gelmişti. Görüştün mü onlarla?
Görüştük ve gittiler.
Nasıl yani? Niye gittiler?
Öyle gerekti.
Yoksa bu sabah konuştuğumuz mevzudan dolayı mı? Melike Hanım'ın hapis mevzusu, katil mi? Ondan mı?
Ya Kerim, bak gerçekten kendimi iyi hissetmiyorum. Konuşmasak olur mu?
Çok sağ ol.
Tamam, öyle olsun.
Teşekkür ederim.
Hayatım. Kerim. Sen de mi buradasın? Hiç beklemiyordum.
Başka nerede olacağım ki? Tam istediğim yerdeyim.
Öyle mi?
Öyle.
Güzel.
Kerim. Kerim. Gel gel bak gel.
Beni çağırıyorlar müsaadenizle.
Tabii.
Gereksiz. Sinir oluyorum bu uyuza. Hiçbir numarası yok ama öyle hava.
Üf, abartıyorsun bence.
Bak hayatım. Annen nasıl bu Melike Hanım konusunda noktayı koydu? Ben de bu herifin içini okuyorum, anlıyor musun? Bu herif iki yüzlü. Buzdağı gibi ya. Üstünü görüyoruz ama altında kim bilir neler var. Baksana yüzüne. Kim bilir kim dağıtmış. Artık hangi ortamlarda takılıyorsa.
Yok artık ya. Kerim öyle biri değil.
Sen nereden biliyorsun Duru? Kerim'in nasıl biri olduğunu nereden biliyorsun?
Bilmiyorum. Bilmiyorum tamam mı? Ben insanları tanıyamıyorum, anlayamıyorum. Oldu mu? Bak zaten kötü bir gün geçiriyorum. Ne olur üstüme gelme.
Evet, yakında Kerim'in projesini de böyle kutluyor olacağız. Sizler şirketi ileri taşıyacaksınız hep birlikte.
Umarım Haluk Bey. Her şey dediğiniz gibi çok güzel olur.
Ee, siz devam edin lütfen. Sen ne dediğinin farkında mısın avukat bey? Gece gece karşıma çıkıp bittik diyorsun.
Haluk Bey, çözmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ancak hesaplar çok önemli. Vaktimiz yok. Eğer geriye dönük inceleme başlarsa...
Olmayacak öyle bir inceleme falan çünkü her şeyi temizleyeceksiniz. Ne kadar vaktimiz kaldı?
Hiç.
Ya son dakikaya kadar bunu bana nasıl söylemezsiniz kardeşim?
Daha doğrusu ne kadar olduğunu bilmiyoruz Haluk Bey. Denetime her an takılabiliriz.
Kahretsin. Allah kahretsin.
Sen ne yapıyorsun burada?
Çek elini be. Ne yapıyormuşum?
Haluk amcaları mı dinliyorsun?
Lan oğlum yürü git başımdan, saçmalama ya.
Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun lan? Sen artık derdini Haluk amcaya anlatacaksın.
İstediğin kadar uğraş, beni karalayamayacaksın. Tamam.
Ne karlaması lan?
Ben Duru'yu seviyorum. Duru da beni seviyor. Ne yaparsan yap engel olamayacaksın. O yüzden beni bırak yakamı. Hadi.
Oğlum sen ne anlatıyorsun lan? Ha? Aptal herif ne anlatıyorsun?
Haluk Bey de onun için gittim zaten. Bunu söyleyecektim. Ben artık hiçbir şey saklamıyorum. Hiçbir şey gizlemiyorum.
Oğlum seni öldürürüm lan. Anlıyor musun? Öldürürüm lan.
Ya denesene lan. Dene. Dene lan.
Aa, aa. Ne oluyor ya?
Ne oluyor?
Ne oldu? Arkadaşların olmayınca çok bir şey yapamıyor gibisin.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ya saçmalamayın bırak. Ya Kerim!
Ayrılın bakayım. Ayrıl.
Lan seni.
Ya ne? Ayrılın bakayım. Ayrıl.
Öldürürüm oğlum seni.
Çocuklar, çocuklar ayrılın. Ayrılın bakayım.
Öldürürüm gelsin lan. Sen kimsin oğlum?
Ne yap? Çocuklar ayrılın. Ayrılın bakayım.
Öldürürüm oğlum.
Çek, çek şunu, çek. çek.
Oğlum Sen kimsin lan?
Ayrıl. Yapma oğlum. Ayrılın.
Kimsin lan sen? Ha?
Sakin olun. Yapmayın çocuklar.
Kerim, benim Hazal'la konuşmam lazım.
Neden?
Ya bugün çok tuhaf şeyler oldu. Beni buraya Melike Hanım getirdi. Sonra annem gelince de ona saldırdı.
Nasıl saldırdı?
Anneme sen Duru'nun annesi değilsin dedi. Annem de onu duyunca fenalaştı işte.
İyi de bu çok saçma değil mi ya?
Evet işte bence de çok saçma. Ama benim bunun nedenini öğrenmem lazım. Ve bence Hazal bunun nedenini biliyor. Annesini de o alıp götürdü zaten. Yani ben aradım ama açmadı. Belki sen sorarsan...
Tamam, ben onu arayacağım.
Teşekkür ederim.
Duru.
Tunç, sana kim haber verdi?
Babamı aramışlar annem için. Öyle haberim oldu. Ben de bana niye söylemiyorlar diyordum. Kerim Bey burada olunca tabii. Bana gerek duymadınız belli ki.
O ne demek şimdi?
Bu gereksiz ailenin içine benden daha fazla girmiş demek Duru.
Tunç saçmalama istersen. Gel annem bu odada. Gidelim bakalım. Hadi.
Yok. Önce bu herif buradan defolup gidecek. Öyle.
Tunç bak ayıp ediyorsun. Bir sakin ol.
Tamam Duru, sorun değil gerçekten.
Yo, sorun. Bu çok büyük bir sorun. Sen acayip kocaman bir sorunsun. Ama ben seni çözeceğim. Ben seni çözeceğim, duydun mu?
Nasıl çözeceksin peki? Yumruklarınla mı? Geçen sefer teke tekte çok şansın olmadığını gördük sanki.
Bak sen benim böyle damarıma basıyorsun. Benim damarıma bas.
Ya tamam durun artık ya. Ne sizin bu derdiniz? Zaten o geçenki saçma sapan kavganızın nedenini de anlatmadınız. Ha? Evet.
Tunç Bey anlatsın sana derdimizin ne olduğunu.
Gereksiz.
Dinliyorum.
Duru, dışarıda konuşalım mı? Hı? Gel.
Hani ikimiz olacaktık sadece?
Ee, aslında ben istedim. Seninle konuşmam lazım.
Ya Allah Allah, sen benimle ne konuşacaksın acaba ya?
Melike Hanım'ın.
Burası, burası. Tamam, burada dur.
Burası mı?
Evet, evet, burası. Dur, dur. Yok. Yok, yok gitmiş.
Kalkmış demek ki.
Nereye gider ki?
Ben içerideki garsonlara falan sorayım. Belki bir şey bilen vardır.
Annem işte gördüğünüz bildiğiniz gibi. Çok iyi kalpli, şefkatli, ondan sonra böyle tuttuğunu koparan anne gibi anne işte. Mükemmel bir kadın. Ama ama bir de bir karanlık tarafı var tabii yani. Böyle size bir anda sırtını bir döner, anlamazsınız bile.
Tamam da Hazal'cığım biz bunu sormuyoruz ki. Hani bugün Melike Hanım geldi, annemle konuştu. Gerçekler dedi ya, onu soruyorum ben.
<laughs> Gerçekler, gerçekler. Durucuğum, gerçekler bazen o kadar rezil olabilir ki... sen dersin ki öğrendiğin zaman keşke hiç bilmeseydim daha iyiydi dersin.
Hazal, gerçekten bir şey biliyorsan Duru'ya söyle. Onun da kafası karışık.
Oy.
Güzel kız. Güzel gözlü kız. Ya senin kafan mı karıştı ya? Kafan mı karıştı senin ya? Ya şu surata bakar mısın ya? İnsan bunu karıştırmaya kıyabilir mi hiç ya?
Hazal, bak kafanı topla artık ve söyle.
Ha.
Benimle ilgili ne biliyorsun?
Ay her şey seninle ilgili zaten. Her şey seninle ilgili ya. O bütün kavgalar, bağırmalar, çağırmalar bunların hepsi sadece seninle ilgili ya. <laughs> Ama senin yüzünden hayatın yamulan kim? Tabii ki ben, Hazal. Sen en başından hiç gitmeyecektin.
Bir dakika ya.
He.
Nereye gitmeyecektim?
Sen Melike'nin dediklerini merak ediyorsun değil mi?
Evet merak ediyorum. Hadi söyle lütfen. Hadi.
Berrin, Duru'nun annesi değil diyor. Duru Berrin'in kızı değil diyor. Ama o söylüyor, ben söylemiyorum.
Tamam Hazal'cığım bunu ben de duydum zaten. Bunu neden diyor diye soruyorum.
Ay! Ay ya.
Ya yavaş.
<laughs> Ay ya çok yazık oldu.
Hazal bak, bak tamam yeter artık yeter.
Hı.
Sen bir şeyler biliyorsun. Hadi bana da anlat. Hadi.
Biz karışmışız seninle. Çok karışık yani.
Bak böyle söyleyince benim de kafam karışıyor. Sen şöyle bir baştan anlat bana hadi. Anlat.
Ne oldu? Görmüşler mi?
Buradaymış Hazal. Ama giderken çok iyi değilmiş.
Nasıl yediymiş?
Sarhoş gibiymiş.
Sarhoş mu? Allah'ım. Ne yapar gecenin bu vakti sarhoş sarhoş sokaklarda? Kadir bir daha arasana belki açar.
Ay ben bu şarkıyı çok severim ya. Bu şarkıya bayılırım ya. Bayılırım bu şarkıya. Hadi gel, gel oynayacağız beraber karşılıklı gel.
Hazal bak.
<laughs>
Ne olacak bu böyle?
Kafası yerinde değil ki, uçmuş.
Telefonu çalıyor, bir baksana.
Ben şuna bir bakayım, merak etmesinler.
Tamam.
Alo. Ben Hazal'ın arkadaşı Kerim.
Kerim mi?
Alo Kerim.
Melike Hanım siz misiniz?
Evet benim. Ee, Hazal nerede?
Burada benim yanımda bir gece kulübündeyiz de pek kendinde değil gibi.
Tamam biliyorum ben. Siz neredesiniz? Hemen e, yaz bana, biz hemen geliyoruz oraya.
Tamam o zaman bu numaraya konum atıyorum.
Tamam hadi.
Tamam.
Hadi gidelim.
Kadir, e, Hazal'ı bulduk. Sen istiyorsan gelme şimdi, evde tatsızlık olmasın.
Melike, Hazal benim yeğenim. Olur mu öyle şey?
Ta- tamam ama yani sıkıntı olsun istemiyorum.
Melike ne olursun hadi bin arabaya hadi. Beraber gidiyoruz hadi.
Tamam.
Geç.
Tamam hadi beyler yeter artık. Hadi. Şş, tamam. Hadi al kardeşim hadi yürü. Hadi sen de yoruldun biraz dinlen hadi. Hadi.
Ne oldu ya? Ne oldu? Sen kıskandın mı beni?
Hazal kendinde değilsin hadi.
Ay. Ay vallahi ben şu anda süperim. Harikayım hatta. Gel yaklaş, bir şey söyleyeceğim. Yaklaş yaklaş.
Ne söyleyeceksin?
Su alabilir miyim?
Ne yapıyorsun?
Uf olmuştun, ben de öptüm geçti.
Hazal yeter artık kendine gel.
Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Kimsin sen?
<laughs> Ne oldu ya? <laughs> Ne oldu? Herkes benimle ilgilendi. Herkes benimle dans etti. Kimse seninle ilgilenmedi. Bozuldun mu? <laughs> Bak, Kerim'i de ben kaptım.
Bravo sana, harikasın.
Aynen öyleyim. Aynen harikayım ben ya. Dünya benim sayemde dönüyor biliyor musun? Sen de o sarayında, o güzel sarayında benim sayemde oturuyorsun. Anladın mı beni?
Hazal senin derdin ne ya? Ha? Biz karışmışız dedin, kafam karıştı dedin, her şey karışık dedin. Söyle anlat.
Bu sefer hiçbir şey söylemeyeceğim biliyor musun? Hiçbir şey senin istediğin gibi olmayacak bu sefer. Yani bunca zaman ben ne yaşadığımı hiç anlamadım biliyor musun? Şimdi birazcık sen düşün bakalım. Olur mu? Ne oldu ya? Dışarıya çıkmışsın. Sıcaklar mı bastı?
Dışarı soğuk, içeride bekle hadi.
Neyi bekleyeceğim ben ya?
Annen geliyor.
Annem mi geliyor? Hangi annem ya?
Melike Hanım geliyor.
Ya o niye geliyor ya? Niye geliyor? Kim çağırdı ki onu? Hemen küsüm ona. Sana da küsüm. Öpmedin beni.
Hazal. Bak pişman olacağın laflar söyleme. Hadi gel beraber içeri girelim hadi.
Bırak, girmeyeceğim ben. Hem Duru da çok bozuldu zaten seni öptüm diye.
Tamam hava buz gibi. En azından ben içeri gidip sana bir şal falan alayım. Tamam bekle burada. Sen niye toparlandın? Nereye gidiyorsun?
Ya görmüyor musun? Saçmalıyor işte. Siz devam edin.
Ya olur mu öyle şey? Ben seni bırakırım eve.
Olmaz. Ben kendim giderim. Sen Hazal'la ilgilen.
Duru. Bekler misin bir saniye? Duru. Duru. Bekler misin bir saniye?
Ya ne var Kerim ne? Siz takılın işte.
Hazal.
Ne?
Hazal yok. Hazal gitmiş.
Nasıl gitmiş ya?
Ya.
Nerede Hazal?
Az önce buradaydı ama şimdi yok.
Nasıl yok? Nereye gitti?
Dediğim gibi az önce buradaydı ama gitmiş. Sarhoştu da.
Allah'ım, Allah'ım ne yapacağız?
Dur sakin ol, buluruz, merak etme dur.
Ya az önce benim burada konuştuğum bir kız vardı.
Evet.
O nereye gitti?
Aa, şu kız şu tarafa doğru gitti ama.
Buraya.
Evet, bu tarafa.
Ben gidiyorum.
Bekle bekle, ben de geliyorum.
Sana taksi çağırayım, ben de onlarla aramaya gideyim.
Ya ne taksisi ya? Yürü gidelim işte, yürü.
Gecikince toplantıyı unuttun sandım. Yeni çalışmalarımızın sonuçları geldi. Artık kaç türde ve ne miktarda kumaş üretebileceğimize karar verebiliriz.
Kerim, ben sanırım toplantıyı daha başlamadan bitirmek zorundayım.
Neden?
Bak, Tunç benim için çok önemli. Zaten onunla da ciddi düşünüyoruz. Böyle olup olmadık şeyleri üzülsün istemiyorum. O yüzden projeye de görüşmelerimize de ara versek iyi olur.
Gerçekten Tunç istediği için mi? Yoksa
Yoksa ne?
kafan karıştığı için mi?
Saçmalıyorsun şu an.
Hayır, saçmalamıyorum. Ben sana çok netim Duru. Çok açığım. Ama sen bir türlü söyleyemiyorsun. Ve bunu bilmem lazım. Ben senin için neyim?
Sen benim için sadece eski bir arkadaşsın ve öyle kalmanı istiyorum.
Ya ben öyle kalmak istemezsem?
Zaten bu yüzden görüşmeyelim diyorum ya.
Tamam. Tamam, projeyi iptal edelim, askıya alalım artık her neyse. Yarın bir gün Tunç bu işi tamamen bırakmanı isterse ne yapacaksın? Onu da yapacak mısın?
Niye böyle bir şey istesin ki?
Öyle canı ister söyler.
Bak konu sadece Tunç'la ilgili değil.
Başka kiminle ilgili?
Hazal'la da ilgili.
Hazal mı? Yapma bak. Sen dün gördüklerinden dolayı böyle konuşuyorsun ama Hazal'la benim aramda hiçbir şey yok.
Ya tamam da sen öyle sanıyorsun. Onun sana aşık olduğu her halinden belli.
Ben de böyle aranızda bir engelmişim gibi olsun istemiyorum çünkü öyle değilim.
Bak, İnsanların ne düşündüğü umurumuzda olmasın. Önemli olan bizim ne düşündüğümüz değil mi?
Yapamam. Ya, üzgünüm yapamam yani. Sen, Hazal, Melike Hanım bir anda hepiniz hayatımın merkezine girdiniz ve ben nasıl olduğunu bile anlamadım. Bak ben eski hayatıma geri dönmek istiyorum. Sen de Hazal'la ilgili konuyu bir daha düşün.
Düşünecek bir şey yok. Ben Hazal'a karşı bir şey hissetmiyorum. Bu da değişmeyecek.